Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Merhaba arkadaşlar. Bu sohbetin muhtevası Berzah alem. Allah-u Zülcelal Hazretleri ruhları yarattığında bizden aldığı söz var. Bunun hem Kur'an-ı Kerim'deki ayetlerle hem de tefsiriyle bu konuyu ele alan bir sohbet olacak inşallah. Evvela Arş-ı Ala'yı yaratınca Mevla, tabi Cebrail aleyhisselam Arş-ı Ala'nın o kadar büyük olduğunu görünce murat etti onun etrafında dönmek için. Arş-ı Ala'nın 8 tane direği var. Bunların etrafında dönmek için Mevla'dan müsaade istedi. Mevla da olur dedi. Sonrasında çok uzun zaman uçtuktan sonra 70 bin sene kadar Mevla nida etti ona. Dedi ki sen dedi daha bir direkle bir direğin bile arasını edemedin. Ve bunu etmen için de dedi bir sürü zaman var. 70 bin sene uçmasına rağmen. Yani arş-ı alanın ne kadar büyük olduğunu siz artık düşünün. Ki Cebrail aleyhisselam dünyayı saniyede 363 kere geçiyormuş kanatlarıyla. Yani insan gerçekten korkunç bir büyüklük görünce Allah'ın ne kadar büyük olduğunu daha iyi idrak etmeye başlıyor. Estağfirullah. وَالَّذ۪ينَ يَنْقُضُونَ عَهْدَ اللّٰهِ مِنْ بَعْدِ مِيثَاقِهِ. Şunlar ahd-i misakı yaptıklarından sonra bozdular ve bir de üstelik kulların Allah-u Teala'ya kavuşmak için emrettiği yolu kestiler. Kur'an-ı Kerim'de katı kesmek diye geçer. Sure-i Ra'd ayet 25. Kulların ahd-i misakı tazeleyip o yolda hakka vasıl olacak yolu kestiler, mani oldular. Ahd-i misakı bozdular. Allah-u Teala'ya kavuşmak için emrettiği yolu kestiler demek, erva ezelde ruhlar yaratılınca Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki Estağfirullah. Elüstü bi Rabbikum. Ben sizin Rabbiniz değil miyim? Kalu bele. Beli doğru sen bizim Rabbimizsin dediler. Allah-u Teala onlardan söz aldı.
Siz benim yolumdan, gösterdiğim yoldan ayrılmayacağınıza söz verir misiniz? Onlar beli söz veririz dediler. Bunlar dünyaya gelince dünyanın gösterişine, güzelliğine, hevesine aldanıp o verdikleri sözü unuttular. O ahd-i misakı bozdular. Kur'an'da her peygamber ümmetinden bu ahd-i misakı elden tutup tazelemişlerdir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de ashabından malımızla canımızla senin gösterdiğin yoldan ayrılmayacağız diye ahd aldı. Tarikatta ders verirken innel ahde ahdullah, sen erva ezelde Allah-u Teala verdiğin ahdi bozmayacağını, onu yerine getireceğine vaat ediyor musun derler. İşte bunlar tarikat-ı Aliye ve şeriat-ı Muhammediye ile amel ederek ulul elbabın ellerinden tövbe alarak bu ahd-i misakı bozmadılar. Bunlar ezelki ahd-i misakı devam ettirdiler. Şeyhler, muritler ahd-i misakı bozmayıp bir de tazeleyenlerdir. Şeyhin elinden tutup tazelerler, ashab da Resulullah'ın elinden tazelemişlerdir. Bunlar vuslatı Allah'ın emrettiği üzere ederler. Bir de ahd-i misakı bozmayanlara buyuruyor ki Estağfirullah اَلَّذ۪ينَ يُوفُونَ بِعَهْدِ اللّٰهِ وَلَا يَنْقُضُونَ. Bunlar o kullarımdır ki Allah'a ettikleri ahde vefa ederler ve misakı da bozmazlar. Bu ahd-i misak tazelemenin bir başka şekli de Hacerül Esved'e elini yüzünü sürmektir, öpmektir. Hazreti Ömer radıyallahu anhu Hacerül Esved elini sürüp senden bir şey beklemiyorum, emri ilahi için seni meslediyorum deyince İmam Ali keremallahu veçhe deme ya Ömer dedi. Cenab-ı Allah kullarından ahd-i misak alınca onu Hacerül Esved'in içine koydu. Bu da şahit olur deyince Allah-u Teala senden razı olsun ya Ali, ben bunu bilmezdim demiştir. Bu ahd-i misak iki türlü yenilenir. Biri Hacerül Esved'i ziyaret, diğeri de Allah-u Teala için biattır, inabedir, intisaptır. Ahd-i misak tazelemek budur. Ayet-i kerime bunu söyler. Bununla ilgili mesela çoğu kişilerin işte Ahdi misakla ilgili ters görüşleri var. Tabi ucu çünkü tarikata bağlandıkları için onu da bunlar yapmadıkları için, tarikat dersi çekemedikleri için böyle yarım yamalak böyle yok diyebiliyorlar. Allah onları ıslah etsin. Yani bu Kur'an-ı Kerim'de ayet-i kerime bunu söyler arkadaşlar. Bunun dışındaki sözler malayani boş, kendi nefsi uğruna söyledikleri bir takım lüzumsuz sözler. Yani bunlara itibar etmeyin. Bunlar bu sözlerle hakkı, hakikati savunucusu değillerdir. Yani bunların hafızlardır, Arapçaları da vardır ama hakkı bilmiyorlar. Yani hakkı bilmemek çok kötü bir şey. Hakkı hak olarak bilmek lazım. Yani hakkı hak olarak bilmediğin zaman böyle şeytanın vaadi yalandır. Bunlar da şeytanın vaadinde ayak izlerinle bunları takip ediyorlar. Allah muhafaza, bu ahdi misak tazelemek böyle olur. Ben de inşallah bunu dilim döndüğünce anlattım. Bir diğerki sohbetlerde görüşmek için selametle.